Hoş geldin Şahin. Sen de hoş geldin Kalender. İşiniz düşmese gelmezsiniz yanıma. Harmanlarsınız, damlarsınız yanıma. Şimdi bir sigara yakayım da içelim Kalender. İçelim Şahin. İki tane özel misafirim gelmiş. Bir sigara içelim. Elimde güzel ulan.
Müsaade var mı?
Buyur Kalender. Çek. Yavaş çeksene aslanım. Geçen günkü içtiğimiz sigara nasıldı Şahin?
Güzel de ağam.
Al hele bir tane de sen çek. Al Kalender. Oğlum Kalender yavaş lan. Vampir gibisin lan.
Yalnız özür dilerim abi. Haddim değil ama bu sigara çok güzel. <laughs>
Cigara güzel tabii ya. Allah Şahin.
Ağam yeter, ben iptal.
Sen bilin kardeşim. Teklif var, ısrar yok bizde. Şahin sen nereye bakıyorsun aslanım? Oğlum ne oldu lan? Sen yere nasıl düştün lan? Sigara da güzelmiş ha. Gözüm görmüyor lan. Lan sen daha yatıyor musun lan orada? Aşevi mi lan bura? Şahin nerede lan? Şahin nerede lan?
Eller kadir kıymet bilmiyor anne.
Senin kadar kimse sevmiyor anne.